Şevval Sam yani Ender Yasak Elma'dan ayrılıyor mu? Tüm detaylar. 2018 yılından beri ekranlarda olan Yasak Elma dizisinin sevilen karakteri Ender şu ana kadarki dizinin tüm sezonlarında rol aldı. Geçtiğimiz sezonda ayrılacak mı sorularına medyada çokça yer verilmişti fakat Şevval Sam yeni sezonda tekrar devam etme kararı almıştı. Berk Oktay'ın yani Çağatay'ın ayrılmasıyla hayranlarını üzen Yasak Elma şu an bir ayrılık daha yaşayacak. Sevilen oyuncu Şevval Sam geçtiğimiz aylarda verdiği bir konser sonrası Yasak Elma ile ilgili konuştu. Şevval Sam konuşmasında bu hafta setin benim için son haftası. Ondan sonra Kıbrıs'a gidiyoruz ve birkaç konserimiz daha var. Ve bir ara kaçıp dinlenmeye ihtiyacım var. Sadece bir durmaya ihtiyacım var. Set konser, set konser biraz yoruldum. Ama bir yandan da çok sevdiğim bir işi yaptığım için çok mutluyum dedi. Disney Plus'ın tanıtımında Yasak Elma hakkında konuşan Eda Ece ise Şevval Sam ayrılıyor mu sorusuna yönetmenimiz bize biraz süre verdi. Bir ay kadar herkes kafasını dinlesin ve düşünsün, ona göre belirleyelim projenin sürecini dediğini belirtti. Buradan da anlaşılacağı üzere muhtemelen Şevval Sam belirli bir süre olmayacak. Kendi konuşmasında kaçıp dinlenmeye ihtiyacım var, ben her iki işimden de memnunum dediğini bildiğimiz için muhtemelen Yasak Elma yönetmeni Ender'i kazada ölmüş yapıp ilerleyen bölümlerde Şevval Sam'ın gizemli dönüşü için yine bir açık kapı bırakacağı benziyor. Şayet Şevval Sam dinlendikten sonra geri dönmeyebilir ama dönmeyi düşünürse Ender'in o her zamanki şok eden dönüşlerinden biri olacak. Bu da hayranlarını oldukça etkileyecektir. Dizimatik'i takipte kalın, yeni dizi haberlerini kaçırmayın. Hoşça kalın.